Özellikle sizlerle beraber halkımızı organ bağışı konusunda bilinçlendirmek için bir takım programlar yapmak istiyoruz. Pazartesi ve Salı 7-8 Kasım'da Primol Alışveriş Merkezi'nde standımız olacaktır. Halkımızı organ bağışı konusunda bilinçlendirip gerekirse organ bağışları yapmak isterse bağışlarını kabul etmek istiyoruz. Elimizdeki afiş ve broşürlerimizi şehrin belirli yerlerine asacağız. M tipi cezaevinde tutuklularımıza organ bağışı konusunda bilgilendirme konferansı yapacağız. Ve hastanedeki çalışan öğrencilerimize çarşamba günü, haftaya çarşamba günü konferans salonunda eğitim vereceğiz. Özellikle 3-9 Kasım Organ Bağış Haftası ülkemizde kutlanmaktadır. Biz de bu konuda kendimizce ufak tefek etkinlikler yapıyoruz. Binlerce organ bekleyen hastaların ufak tefek yarayan kanasına yardımcı olmak için elimizden gelen ufak tefek etkinlikler yapmaktayız.